Rabia barışmak için yapıyor, ben onu görmek için yapıyorum.
Semih'e Oscar ödülü vereceğim. Sizce ne koymuşumdur adını?
En boncukçu ödülünü kısmet olur da Gökhan Sar aldı.
Diğerlerini tanımıyorum.
Beni nereden tanıyorsun ya?
Çok merak ediyorsan bunu ben açıklarım.
Burada boşuna tartışıyorsun. Asıl orada Ayça Gökhan'la ilgileniyor.
Eğer Gökhan derse ki benim bir tane adayım var, ben onlarla şu an görüşüyorum, seni istemiyorum derse daha güle güle zaten.
Bir çiçek, iki çiçek. Sevecek, sevmeyecek. Çiçek nereden bilecek?
Sana yakışan şekilde konuş, çık.
Hak ettiğini yaşatıp çıkacağım.
Geçen sene izlediğim kadarıyla böyle bir çocuk değildi.
Şu an inanılmaz pişmanım Adnan dediğime ya.
Ben Gamze'yi artık istemiyorum ya.
Semih balonları nereye salacağız?
Sal işte ortaya sal. Gel buraya gel. Gel buraya. Böyle bir şey yok ya, böyle bir şey yok yani. Sanki kızı istemeye geldim ha. Benimle.
Acım var ya yüzünden okunuyor yemin ediyorum ha. Sen de affetmeyi dene o zaman.
Ben evlenip boşanmış bir kadın istemiyorum.
Leyla Hanım, evlenirseniz çocuk düşünüyor musunuz?
Tabii ki düşünüyorum. Niye düşünmeyeyim ki? Bir tane daha doğurabilirim.